He kardeş, bu sabah enerji farklı. Forest full of surprises today ha. Oğlum, bak uzaylılar Adana'ya mı geldi ne? He kardeş, bu alet boza mı yapıyor? Let's selfie.
D N A karışacak bak şimdi. Hazır mısın?
Oğlum ben mi uzaylı oldum, uzaylı mı ben?
Bak bak, uçan drama. Adana stil.
Cancel D N A soup. İsyan var. He kardeş, Adana D N A stronger than alien science. Görüşürüz, like atmayı unutma ha.